Saw your picture on my timeline. Saw your picture on my timeline. Saw your picture on my timeline. You were backlit by the sunshine. Colored text across the skyline. Undecided as I scroll by. Timeline. Overwhelmed for hours by my timeline. Saw your picture on my timeline.
Bugün hava açık. Bir ayaz yok.
Kralım hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Kahveni söylediler mi?
Söylediler, teşekkür ederim.
Selamünaleyküm abi. Abi şöyle vereyim ben.
Aleykümselam. Vay, teşekkürler.
Rica
Şöyle abi. Şöyle abi sen canlı.
Milletin neyden?
Peki abi.
Altın Park Kuyumculuğa geldik şu anda. Firmanın yetkili ismi İrfan Bey.
Merhabalar.
Nasıl gidiyor efendim? Yeni ürünler geldi sanırım.
Evet, her hafta biz İstanbul'dan, merkezimizden böyle ürünler geliyor. Kayseri ve çevre iller olmak üzere böyle dağıtımları yapıyoruz. Gördüğünüz gibi su yolu setlerimiz geldi İhsan Bey. Bunlar Dorika zincirler.
Harika modeller. Bunlar renkli halat zincirler.
Teşekkür ederiz. Evet, bunlar renkli halat zincirler. Bunlar klasik pullu, vazgeçilmeyen. Bunlar nazar boncuklu ürünlerimiz.
Çok güzel. Bunlar da su yolları.
Evet, bunlar siparişlerimiz. Esnaflarımıza inşallah teslim edeceğiz. Bu şekilde.
Bir de şu isimlik dikkatimi çekti.
Evet, son zamanda en çok satılan ürünlerden biri. El yazılı. Bu da Asya Hanım'a yapılmış özel bir ürün.
Oo, harika. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim İhsan Bey. Sağ olun.